Allah bana burada.
O benim hangi Isuzu'dan kalma ha öyle.
Abi aküyü bitirme durumu olmaz herhalde.
Akü koruma var bunda.
Var mı?
Evet. Bunun burasını kapatmıyorsun, biliyorsun zaten şeyleri.
Yok çok.
Bak bunun burasını bir şeyle kapatmayacaksın dostum.
Tamam.
Hava alacak burada. Onu kapatırsan şey olur. Bunu istediğin kadar çekebilirsin. İstediğin yere. İstersen şuraya bir bağlayalım kelepçeyle.
Alsak kalsın abi.
Şu kafası döner. İstediğin yöne döndürürsün.
Tamam.
Tamam mı? Gayet iyidir yani.
Tamam, açılış kapanış da abi.
Açılış kapanışı belli.
Basılı tutuyor kapanıyor.
Yok, kumanda vardı burada. Nerede? Kumandası burada.
Oradan derece merece ayarı var mı abi?
Buradan aynı derecesi var bak. Buradan göstereyim.
Evet.
Tır-shop'tan Webasto'muzu taktık. Gayet iyi ısı veriyor. Şu şekilde. Rhino markamız. Tır-shop'a teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.